Niye göstereyim abi?
Abi şöyle
Şu kim işte burada var ben.
Geçsenize geç.
Çek çek çek.
Geç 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 geç. Servet geç.
Evet.
Geç hocam. Coşkun Bey. Hocam beyefendi buyurun.
Medved'de İvan Yarıgin, bir de şey var.
Lütfen. Ya gel buraya. Gel.
En kuvvetli Zorladı.
Şu. Şurada. O değil, o değil. O değil. Şurada. O da değil.
Efsane şampiyonumuz Ahmet AYIK.
Ha işte burada.
Avrupa Dünya Olimpiyat şampiyonu.
Hindistan'daki dünya şampiyonu.
Anlatmaya kalksak kitaplar zaten kendi kitabı da var.
67.
Bugün 23 Ocak 2025.
67. Seyit Mustafa.
Büyükler Türkiye Şampiyonu buraya geldik.
Burada kuzulardan biriydi.
Fezahir Tatlıdil, Mehmet AYIK, Mücahit GÜNGÖR, Salih BORA, Saadettin Yücel,
Burada da yine o var. Seyit Mustafa var. Bak burada. Yani şu kendi attığı Medved.
Esat Metin, Coşkun Bey, Servet hocamız burada.
Çok yani. İvan Yarıgin.
Yargının gençliği tamam.
70'teki
Hasan Hüseyin Bey burada.
Medved bu. O da Medved.
Ben de Ata Karatas.
O şey Meksika.
Sizleri bu nostaljik zaman tüneline sokuyoruz.
Karelin var, Medved var orada. Burada da yine Medved'den İvan Yarıgin var.
Bunlar ikisi de rakip olmuştu değil mi?
Tabii canım. İkisini de yeniyor.
İkisini de yendi ya.
Esas Medved'in şu resim de şey.
En son
Takım dünya şampiyonu olunca
Polonya'da.
Ha 90
Başkanlığın dönemi.
Polonya'da
97'de.
Başkanlık dönemi.
97'de özel uçakla aldıydı
Evet.
Biliyorum, biliyorum.
He, Mesut Bey'in gönderdiği, evet.
Mesut Yılmaz hocam. Mesut Yılmaz bu genel müdürümüz o zamanki. Bu da şey bizim.
Tevfik Sarp'ta yanında.
Eski bakan. Ha.
Ben yokum o resimde ya.
Evet. Niye yoksun?
Ya da arkadan.
Ekleme yaparız Salih Hocam, sıkıntı yok.
Ha sen Ankara'ya gelmedin. Bu Ankara'daki resim.
Ha Ankara'da tabii. Siz
Ankara'ya karşıda.
Ankara'da.
Ankara'ya devam ettiniz.
Ankara'da. Ankara'ya gelmedi.
Evet.
Evet.
Bir şey
İşte Şeref'le orada şey şampiyon olduydu ya.
Hamza.
Ha, yok Hamza değil.
Şeref Ercan.
Ercan.
Nazmi'yi yediler o şimdi
Ne? Orada
Yaklaşık 2 gündür Türkiye Güreş Federasyonu 51. Federasyon Başkanı Taha Akgül'ün ilk organizasyonda İstanbul'da kalkıp Ankara'ya geldik.
Dünya
Finali de Ahmet AYIK abimizle yapıyoruz.
Kim?
Var.
Hepsi var. Türkiye'de.
O Yaşar Yılmaz.
Tabii Yaşar Yılmaz, Mithat Bayrak, Sırrı Acar.
Evet, Yaşar.
Hepsi var. Cemal Yanılmaz öldü rahmetli.
Rıza Doğan.
Fevzi Şeker.
Hangi? Mithat Bayrak değil mi? Mithat Bayrak o ya.
Mithat Bayrak.
Rıza Doğan o.
Rıza mı o? Rıza hocamız.
Rıza Doğan da var. O da var. Sebahattin var.
Abi aşağıda oturuyor.
Aşağıda oturmuş.
Evet, ben Ata Karatas, bu tarihi olayı ve tarihi günü güreşler devam ettiği için Taha Akgül de
Sağlam var. Dursun Ali var.
Şu üzümlüden değil misin?
gelemedi maalesef. Serbestler devam ediyor.
Ya ben sen...
Yok.
Ama Ahmet abimize selamlarını yolladı.
İstanbul'daki Avrupa şampiyonu.
Ömer Topuz.
Dolmabahçe.
Hangi bir şey?
İlk defa orada güreş seyrettim ben
Ömer'le beraber.
Evet,
orada.
Hacı Soyer, Ömer Topuz. Şu su kayağı yaparken Ne kayakla su kayağı yapıyorum.
tamamıyla bir tarih kokuyor, görüyorsunuz. Bize de bugünü videolaşmak düştü.
Bu da benim.
Selahattin Alpay mı abi ya? Ne kadar benzetmişsin.
Yok o şey.
Osman ya.
O da şey Malatya şey, türkücü.
Ama bunu Selahattin Alpay'a benziyor.
Tarihi bir arşivi, görsel arşivi izliyorsunuz.
Yok ya Osman o.
Sümer Filmaçı film var ya böyle olmuş.
Şu da benim bak. Bu da benim.
Yapıyorsun
Tabii. Sümer Filmaç orada. Bunlar Tatarlar. Şu da dünya şampiyonu olan takım şeydeki Toledo'da 60.
İki tane eski güreş ayakkabısı görüyorsunuz. Kaç yıllık?
Orada bir tek Mahmut abi şampiyon oldu değil mi?
Evet Mahmut abi. Ben ikinci oldum. Hasan ikinci olduydu galiba.
Allah rahmet eylesin.
Hasan Güngör ikinci. Takım da ikinci. Şey birinci. Takım birinci oldu.
İyi maç yaptı ama diyorsun şampiyon çıktı.
Tekrar söylüyorum. Ahmet AYIK abimiz, Salih BORA, Mücahit Güngör, Ahmet Suat Aydın, Saadettin Yücel, Fezai Tatlıdil, Mehmet
Ama esas şu resmi hiçbir yerde bulamazsınız bak. Bu da çok önemli. Olimpiyat
Ne sene o?
AYIK, Esat Metin, Servet hocamız hep beraber.
şampiyonu Hasan Gemici, Ali Yücel, Tevfik Kış, Nasuh Atay, Mehmet Oktav, Celal Atik,
Evet.
Dün kendisi Türkiye Şampiyonu Ankara'da Tahakkül Salonu'nda yapılan oraya gelmişti.
Bayram Çift, Adil Candemir, İsmail Ogan, Dağıstanlı, Mahmut Atalay, Ahmet AYIK, Necdet Uçar, Gıyasettin.
Biz de bugün iadeye ziyaretle buraya geldik.
Onlar daha olimpiyat değil ama girdiler içeri. Oradalar yani. Şu şey
Ve burayı 3 saatte bitiremeyiz ki ya, madalyalar, kupalar.
Atina mı orası?
bu başbakan şimdi Cumhurbaşkanı işte.
Ha, Tayyip Bey.
Tayyip Bey şeyde Atina'da o.
Atina değil mi orası şimdi?
Arkasındaki de kardeşim Mustafa.
Kardeşim Mustafa Atina bu Atina.
Evet.
Protokolü aldım orada federasyon başkanı 99'da.
99'da evet, Dünya Şampiyonası'nda ha.
99'da Dünya Şampiyonası'na gelmişti.
Ya, ha.
Şu da şey İstanbul Belediye Başkanı Kadir Topbaş.
Ha, Kadir Topbaş.
Kadir Topbaş.
Orada
Ben ortasındayım. Bu da Tayyip Bey. Ondan sonra he.
Nazmi şampiyon olduydu orada. Nazmi.
Buradakiler ne? İtirazlar.
İtiraz evet.
Ahmet abi gel.
Kim?
Gel abi.
Orada hiç görüşemedik şeyle. Ondan sonra.
Burası müze gibi olmuş ya.
Allah tam bir resim ve heykel müzesi diyor.
Buradaki şey, İstanbul'daki diyorum. Kızılcahamam'daki kamp bu. Devlet Bey o zamanlar gelmişti.
Evet, evet, kaç bir kaç senesiydi ya, 97 ya 98 o zamanlar.
Fikret Ünlü. Evet işte kuzumuzu kesti.
Evet.
Demirel'in gençliği benim de gençliğim.
Beni sabah almadan geçtiniz yani.
97.
Şurada daha gençmişsin hocam.
Yok şurada daha genç.
Aklıma gelmedi. Ya niye yalan söyleyeyim? Ahmet Bey de hatırlatmadı.
Evet, orada tabii canım.
O Mesut Bey'in başbakanlık zamanı.
98.
Ahmet Necat var burada.
Diyor geldik diyor unutmuşsun.
Şey,
Ne bileyim canı sağ olsun.
İran.
İran Cumhurbaşkanı. Onlar. Bu şey burada Urfa Süleyman'a geldi.
Sen 86 de. 87 oldu ama 86
SK.
Evet, 86 yaşında Ahmet abimiz.
de.
87'ye de inşallah daha uzun ömürler
Şimdi
Cindoruk orada
diliyoruz.
Ya bir yaş
şurada Mehmet Akif.
Göreceğiz.
küçültelim sen. Servet abi
O da siyaset herhalde, evet.
Demirel şuralarda. Bunlar valiler.
Tabii 86 kabullenmiyor. Biz de kabullenmiyoruz.
Hayır kardeşim 87.
Biz de
Benden 11 yaş büyük.
Bunlar şu
73 yaşındayız ama 70'ten yukarıya çıkmıyoruz.
benim, bu yine başbakan aynı zamanda bu şimdiki Cumhurbaşkanı, o zaman başbakan Tayyip Bey.
Burası tarihi. Bir dönemin.
Bak
Şurası daha tarihi herhalde hocam.
Şuradaki de başbakan.
şu nasıl kilo aldı?
O da başbakan.
Şöyle yarı
Erbakan Hoca, bu da Davutoğlu.
Ha, evet.
Davutoğlu başbakan Osmanlı'nın.
Şurası kaç sene
Şu Haydar Aliyev.
Evet, mutlu ve bahtiyarız.
Bu da Ahmet İnönü. O 64 ya.
Şura.
Bize nasip oldu böyle bir gün,
Yok o ya o şey ya o.
64 Tokyo.
Ahmet Necdet Sezer bu.
böyle bir buluşma.
Ha, o da şey
Yazı gibi adam işte ondan sonra Arvat çıktı.
Kemal Gürsel.
Kemal Gürsel.
Ondan evvel kim
Baksana şurada da ne güzel. Şurada da
Şu
Abdullah Gül,
ama kilo düşüyormuş adam.
Abdullah Gül.
Haydar Aliyev.
Bu Haydar Aliyev değil, oğlu.
97'ye kilo düşmüş.
İlham Aliyev. O Özal.
97 işte yendi.
Şu da şey Ersedan'la Demirel.
Demirel, evet.
Tayyip Bey. Bu şey
Ağırları onların
Rauf Denktaş.
Cumhurbaşkanı. Rauf Denktaş. Şunlar da Ecevit, Türkeş, Demirel, Ecevit.
Sonra Ecevit, Türkeş, Demirel, Erbakan.
Sağ olun. Çok güzel bir ekip bu.
Ahmet abicim, bu postu anlatacaktın.
Şu post neyin nesidir?
Şu, bu da şey, Haberal. Bu da çok önemli Haberal. Önemli bir adam yani Türkiye'de.
Evet.
Bu işte hastaneleri olan, otelleri olan şey bir adam Mehmet Haberal. Şunlar sanatçılar. Onlar da o yaptırdığım lisenin temel atma töreninde Sivas, Abdüllatif Şener, şimdiki Cumhurbaşkanımız, o zaman Başbakandı.
Sivas mı?
İçişleri Bakanı, Sivas Valisi. Onlar, o yine bizim Sivaslı. Buradaki o şeyde resim, ayı, affedersiniz, ayı resmi şey o.
Şey mi yoksa Medvet'i mi?
Yok, o şeyde, Grosnoyas'ta.
<laughs> Memleketinden mi geldi?
Onların hediyesi. Sibirya'da.
Onlar da meşhur değil mi abi?
Ve devam ediyoruz.
Evet.
Vay ayı, ayı oğlu ayı vay.
Ya ya işte şu benim o Ahmet Ayık adına yapılan Karakucaklar'daki Osman Ağa olmuştu o zamanlar. Hep biz taşıyoruz zaten. 5-6 sefer oldu. Kadir Topbaş, İstanbul Büyükşehir Belediye Haç seferinden dönünce benim. Şu yeni mahallede bir park adımı verdiler. Yeni mahallede bir şey oldu.
Şuradaki Ahmet Ayık Parkı.
Şu da vali, eski vali şeyde Arafat'ta arkadaşımız bizim hacda.
Evet, ben Ata Karatas, bu tarihi günü kayıt altına alıyoruz.
Şu Türkiye Hükümet Meclisi Üstün Hizmet Ödülü ailemle beraber aldığım, o yaptırdığım işte hayır işlerinden dolayı camiler, yok okullar, bilmem çeşmeler bilmem ne. Orada bize bir Türkiye Büyük Millet Meclisi Üstün Hizmet Ödülü verdilerdi.
Çok büyük hatıralar.
Onun evet.
Şu filan.
Onlar filacılar. Şu da Holok Bey'in müdürü. Şunlar da yine filacı. O Moğolistan'dan aldığım şey. Fahri Doktora unvanı. Moğolistan Üniversitesi'nin, o benim rakibim de aynı zamanda.
Güreşçi miydi o adam?
Tabii iki güreşim var, ikisinde de yendim. O olimpiyat ikincisi, dünya şampiyonu.
Evet.
Bayan Muk.
Şeyi bayıltan şeyden atan Alaaddin abi
Kesinlikle.
O muydu?
O muydu? O, ben onu soruyorum.
O olabilir belki şeyde, İstanbul'da.
Dolmabahçe sınırında.
Tamam. O olabilir. İki güreşim var benim orada. İkisine de yendim. Hem Rusya'da şeyde Tiflis'te yendim o meşhur Gürcistan'daki turnuvada. Orada yendim, bir de Meksika'da yendim. İki güreşim var. Şunlar bizim tatil köyündeki işte bütün fila üyelerine hepsine aynı tip kıyafet yaptırdık. Orada toplantıyı yaptık.
Sevmezler.
Şu prenses Japon prensesi. Benim kızla beraber Japonya'da.
Şey,
Şunlar da şeyler abi. İşte Thomas Bach şimdiki şey başkanı, Olimpiyat Komitesi başkanı Thomas Bach.
şöyle yapsana. Hepsini böyle alsana, toplu çekeyim.
Ondan sonra yine orada da bizim Uğur efendime söyleyeyim Nenet var, bir de Muson var.
Herkese oraya. Onunla da bitiren videoyu.
Şurada Demirel'in Cumhurbaşkanı
Müco. Şöyle geçin de
Geç Salih.
iken fila üyelerinin köşkte kabul etmesi.
resim alayım.
Orada bir yemek yedik.
Şöyle gelin gelin.
O kadar.
Herkes gelsin.
Geç.
Gel
Suat.
Böyle bir resim alayım.
Geç.
şu yukarıdaki zaten.
Videoyu size versem olur mu?
Ama
Benden noktada şöyle. Şöyle sabit tutarsan.
Abi
Herkes şu anda çekiyor zaten.
Tamam.
Tamam mı?
Hayır, düzgün o zaman da
Ahmet abi şöyle Salih hocama yanaşsan. Gel Ahmet yanıma gelsen.
Gel.
Tam çok kalabalık. Simetrik olsun.
Alırım böyle.
Evet alıyor. Şu anda çekiyor zaten beyefendi.
Hani Coşkun Bey nerede? Coşkun Bey.
Buradayım Ahmet Bey, buradayım.
Burada. Ben burada.
Coşkun Bey size olsun canım tabii.
Ahmet abimizden son bir cümle rica ediyoruz.
Adnan sen de gel ya. Sen de gel Adnan ya.
13 dakikalık bir video oldu. Ahmet abinin son sözüyle bugünü, bu tarihi günü kapatıyoruz.
Evet.
Videomuza son veriyoruz. Buyur abi.
Ya sağ olsun arkadaşlar, işte teşriflerinizden dolayı hepinize teşekkür ederiz. Ne güzel görüştük. En güzel. Beraberiz burada ne güzel. Birlik beraberlik içerisinde. Türkiye Şampiyonası'nı beraber izleyeceğiz inşallah.
Sen geçsene.
Bize çok teşekkür ediyoruz davetiniz için.
Estağfurullah.
Çok
Evet. Gel Adnan gel gel.
güreşler daha güzel oldu.
Evet evet.
Evet.
Sağ olsun.
Nice yıllara diyoruz. Bugünü doğum günü diyelim.
Evet, evet.
Allah razı olsun.
Nice yıllara.
Teşekkür ederiz. Videonun sonu Ata Karatas.
Türk güreşi.